Merhaba değerli dostlarım. Ben Zafer Ceylan, Borsa Kripto Zafer kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Öncelikle burada anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu arada canlı yayınlara katılmanız için pazartesi ve cumartesi günleri biliyorsunuz canlı yayınlar yapıyoruz. Sizden gelen hisselere bakıyoruz. Onun için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın canlar. Evet, bugün 3 tane size hisse vereceğim. Üçünde de filama var arkadaşlar. Biliyorsunuz geçmişte 3-4 tane filama paylaştım. Hepsi de hedefini gördü ortalama 3 ay civarında. O yüzden kesinlikle kısa vadeli bakmıyorsunuz, tamam mı? Şimdi Perkap'ta gerçekten de çok muazzam bir baskı var. Şu anda özellikle 37-60 bölgesindeki Fibonacci rakamımız da halen duruyor. 37 ve 35 üzerinde durduğu sürece Tobo hedefi çalışacaktır arkadaşlar. Gerçekten de sabırlı olursanız ben kazanacağınızın inancındayım. Şu anda teknik anlamda gerçekten de bozulan bir durum yok. Şimdi kısada da bir filama oluşmuş. Özellikle 38'in üzerinde kapatırsa 44'ler ve 45'ler filama hedefi olacak. Ondan sonra tobo hedefi 46-34 ve 65 hedefi olacak. Umarım piyasa yapıcıları bu formasyonları çalıştırır arkadaşlar. Yani ben teknik anlamda ne görüyorsam hedefleri söylüyorum arkadaşlar. Bakın gerçekten de verdiğim destekler, dirençlerin hepsi de çalışıyor. Çalışmıyor değil. Ama içerideki oyuncuların çok büyük önemi var. Yani piyasa yapıcıların, tahta yapıcı mı dersiniz artık, tahta yapıcımız derseniz, yani bunların çok büyük önemi var. Yani benim elimde bir lot dahil yok veya bir grubum yok. Grubum var ama ben hiçbir şekilde bir tahtayı kaldırmak için işlem yapmıyorum. Aksine tahta yapıcılara yem olmayasınız diye ben paylaşıyorum bu destek dirençleri. Umarım anlaşılmıştır. Yani 37 ve 35 üzerinde kaldığı sürece teknik anlamda muazzam hedefleri var. İş yine bu piyasa yapıcıları çalıştırsın arkadaşlar. Dediğim gibi 38 üzerinde bu filama çalışır. <clears throat> Evet. Diğer bir hissemiz arkadaşlar TRcas arkadaşlar. TRcas gün kapanışı ne yaptı bilmiyorum ama ben gün içerisinde çalışma yapmıştım. 23 üzerinde arkadaşlar bu filama hedefi 46.50 olur TRcas. 23 stoplu oyunda kalabilirsiniz veya almak isteyen, değerlendirmek isteyen arkadaşım 23 üzerinde oyunda kalacak. 23 altı stop koruyacak. 46-50 hedefini görecek. Onun dışında da zaten çanak hedefi 28-68 ve 34-20 çalışmışız. Son hedefte filama olarak 46-50 hedefini izleyeceksiniz. Dediğim gibi 1 ay sürebilir, 3 ay sürebilir. 23 üzerinde oyunda kalacaksınız arkadaşlar.
Evet, diğer bir hisse ise arkadaşlar Jantsa. Evet, nerede o çalışma? Evet, Jantsa'da bir saniye, bu Jantsa değil. Evet, Jantsa'da bu arkadaşlar hem Telegram grubumda da paylaştım. %30'luk bir marj var. Kar marjı, tamam mı? 147 üzerinde kapanışta bu filama çalışır arkadaşlar, tamam mı? Ortalama 124'ten 124 veya 125'te stop seviyesi olarak çalışacak. Tabi 147 üzerinde bir kapanış gelirse bu filamanın çalıştığını anlayacağız. Buranın üzerinde bir kapanış gelmediği sürece filama çalışmaz. 147 üzerinde kapanışta ise %30'luk bir kar marjı ile izleyeceksiniz. 193 ve 211 hedeflerini izleyeceksiniz. Tamam mı? Dediğim gibi üzerinde kapanış gelmese de tekrardan bir 125 bantlar aslında çanağın hedefi var. Bakın burada 125'te, tamam mı? 125'te onay almış bu arkadaş. Tekrardan geri gelir mi 125-124 bantlarına silkele amaçlı yapabilir. Ama dediğim gibi oyuna 147 üzerinde dahil olacaksınız teknik anlamda. Evet. Üçüncü hissemiz de bu şekildedir arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarım bu şekilde destek seviyelerini, stop seviyesini verdik. Hedeflerini de verdik değerli canlar. Kesinlikle al sat tavsiye değildir. Formasyon gereği bu üç hisseyi paylaşmak istedim. Evet, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın değerli canlar. Bol kazançlar, hayırlı yatırımlar.